Evet, markette et fiyatları. Etler. Evet, en düşüğü yüz yetmiş beş bahttan başlıyor. Evet, yüz yetmiş beş lira. yüz yetmiş beş baht. Bunlar da dudak kenarları, dil kısımlarının olduğu tarafta sanırım yüz kırk beş baht. Evet, et fiyatları böyle merak edenler için. Evet, burası da tavuk reyonu. Tavuk fiyatları. Evet, bütün tavuk altmış dokuz baht. Evet, burada da yine bütün tavuk yetmiş dokuz baht. yetmiş baht doğranmış göğüs. Burada tavuk kıyması var. yüz on beş baht. Kemiksiz tavuk. Tavuk ayakları satıyorlar. yüz beş baht ile yüz doksan iki baht. Şey, doksan iki baht. Evet, burada. Bunları da kısım kısım ayırmışlar. Ayaklar. Tavuk derisi. Bu da ayakların üst kısımları. O fiyat. Evet, bunlar da taşlıklar. Kalp. Tavuk ciğeri gibi. Evet, seksen üç baht, elli dokuz baht, yetmiş dokuz, yüz on beş baht, doksan dokuz elli beş baht arası. Tavuk kalbi elli beş bahtmış. Evet, diğer bölümü de böyle. Kemiksiz seksen baht. Evet, kesilmiş, parçalanmış tavuk bu şekilde altmış beş baht. Yine parçalanmış tavuk böyle hazır poşetlenmiş üç, üç buçuk kilo civarı. altmış beş baht kilosu. Burada göğüs, bizim o çorbalık dediğimiz yirmi beş baht. Evet, but altmış dokuz baht. Evet, bu da butun üst tarafları seksen dokuz baht. Evet, burada bagıt dediğimiz elli dokuz baht. Yine bu da bagıt. Bu da bütün kanat ve ucu yetmiş dokuz baht.
doksan dokuz baht bu da. Burada da yine bu kanat ucu otuz beş baht. Kanat ucunun bir üst kısmı orta kanat dediğim yüz elli beş baht. Tavuk göğsü elli beş baht. Bu da yine bucket yetmiş dokuz baht. Fiyatlar bu şekilde. bir nokta on dörtte çarptığınız zaman Türk parasına çevirebilirsiniz. Evet, marketler bu şekilde.